Merhaba Yasemin.
Aa, bu ne hal?
Yeni iş kurduk Yasemin Hanım.
Sen bize hayırlı olsuna gelmedin, biz de senin ayağına gelelim dedik.
Ay estağfurullah, nereye gelecektim ki? Dükkan falan mı var?
Dükkanımızı kaplumbağa gibi sırtımıza taşıyoruz Yasemin Hanım.
Kaplumbağa evini sırtında taşır, biz de dükkanımızı sırtımızda taşıyoruz Yasemin.
Ha, e hayırlı olsun.
Biz böcek ilaçlama işine girdik Yasemin. Ofisi de ilaçlayalım mı?
Ay yalnız o işlere ben bakmıyorum.
Kim bakıyorsa biz de ona bakalım.
Ee, bizim bu önümüzdeki aylık program içerisinde böcek ilaçlamayla ilgili bir konu var mı Tolga Bey?
Vallahi yok Canan Hanım. Yani bahar ve kış sezonu için böyle bir planımız yok. Ha, ama istiyorsanız yani yaz sezonuna insert edebilirim bu işi.
Hmm. Tamam iyi o zaman biz vakti gelince sizden de bir teklif alırız. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Sağ olun.
Peki kaç para vereceksiniz?
Ha işte onu siz söyleyeceksiniz. Yani bizim böyle bir ihtiyacımız olduğu zaman birkaç firmadan teklif alıyoruz. İşte en uygunu hangisi olursa işi de ona veriyoruz.
Para o kadar önemli değil. Bir sakal atın yeter.
Sakal.
Sakal?
Arkadaş biraz argo söyledi. Yani biz çorbamıza bakalım demek istedi.
Çorba?
Çorba. Çorba.
Üçe beşe bakmayız biz. Bir sifte atın yeter.
Siftah.
Siftah. Sen şuradan bir baksana siftaha.
Bana bak, ben bundanım var ya.
Ama çok güzel olmuş yani böyle hani.
Yani anladığım kadarıyla yeni bir firmasınız. Fatura kesebiliyor musunuz?
Ee, kuru yemişçiden falan ayarlasak. Tekel fişi kabul ediyor musunuz?
<laughs> Ee, neyse tamam ee, siz en iyisi bize kartınızı bırakın. Vakti gelince biz sizi ararız.
Evet. İyi de bu Haluk abinin kartı.
Ne sandın?
Biz daha kart bastırmadık. Bir şey olursa Haluk abi ararsınız, o bizi bulur.
Peki.
Tamam.
İyi günler.
Hadi iyi günler, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
İyi günler.
Çok şahane, şahane.